Beyler bugün adamlara oyun yok, sezonun ilk maçı.
Beni nakladı abi.
Ben tek idare ederim beyler. Ananı avradını.
Of.
Of Ahmet.
Ne oluyor orada?
Şimdi onu cezalandıracağım. Nerede o bulut? Of! Hayatımda ilk defa hile kullandım, çok üzgünüm. Baygın D B S'ti. Baygın D B S.
Bir dakika, bir dakika abi.
Helal Sezer.
Ben de aldım. Yes! Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir sezonla karşınızdayım dostlar. An itibariyle sezonumuz bitti. Bu bir Royal Pass değişimi, aynı zamanda sezon yenilenmesi değil mi Sezer? Yani şu anda puanlar falan da sıfırlandı.
Aynen abi.
Komple dostlar yeni bir sezonla selamlıyorum sizleri. Saatler tam gece sıfır beş. Siz kaçta izliyorsunuz bilmiyorum ama biz bu saatte başladık. Şu ekranda başlamamın sebebi de dostlar, bunu da video açınca sizlerle birlikte almak için beklettim yani, onu söyleyeyim. Ödüllerimi falan her şeyimi dedim. Videoda alayım. Hepinize hoş geldiniz. Royal Pass beklediğimiz kadar güzel mi? İncelediğimiz kadar güzel mi? Bunu çok merak ediyorum dostlar. Bir yandan ödüllerimi toplayayım. Beklediğimiz ödüller var mı yan tarafta? Bunlar gerçekten önemli meseleler. Umarım P U B G Mobile bize böyle sağ gösterip sol çakmamıştır. Çünkü yani sızıntılar arasında gerçekten çok güzel şeyler vardı beğendiğimiz. Oha, benim şu param on bir K mı olmuş lan? Aa.
Oha abi maşallah.
Oğlum bunu, bunu neye harcasam ya? Allah Allah. Buraya bir şey gelir mi gelecekte acaba? Belki daha iyi şeyler gelebilir mi acaba? Kalsın bence bu.
Gelebilir abi bence de.
Değil mi?
Aynen.
Kalsın kalsın. Bu kalsın dostlar. Bugün dostlar gerçekten yeni sezonun ilk rekorunu kırmak için Sezer'le <laughs> buradayım. Farkında söylerken kendime inanmıyorum böyle. Dur şu.
Kırarız abi ya, sıkıntı yok bence. Sen de yirmi ben de yirmi.
Neden olmasın kardeşim? Aynen yirmi yirmi kırk kill değil mi? Yeni sezon, yeni başlangıçlar.
Aynen abi.
Şimdi Royal Pass'ı fullleyeceğiz dostlar ama ondan önce... Aa bir dakika lan, ben... Sezer ben, bana gelmemiş ki Royal Pass. Sana geldi mi?
Evet abi sen de bak da.
Ben de bir sa- <laughs> Tam bir saniye kala gitti ya abi. Hayattaki şansım bu işte dostlar benim, bakın. Bir saniye kala donmuş. Basıyorum. Aa tamam geldi. Oy evet. İşte beklediğimiz set buydu ya. Abi bu set harbiden Royal Pass'tan verilecek set değil ha normalde.
Çok iyi set abi.
Bu adamlar fıttırmış olmalı. Şunu şuradan alalım. iki bin dört yüze de gelmiyor sanki. Biraz abartmışlar ama. Bunu <laughs> buradan bir alalım dostlar. Bir orada bir abartma mevcut. Onu çok önemsemeyin siz. Royal Pass'ı dostlar böyle yavaş yavaş e, yani full, hızlıca fullleyip yavaş yavaş inceleyeceğim. O satın alım yerini çok merak ediyorum. E, bir önem verdiğimiz bir konu var biliyorsunuz. Acaba o var mı? Şimdi bu kaça gitti? on üçe gitti. Şuradan bir şeyler vardır kesin. Bunları bir açalım.
Y- Yukarıda vardı abi.
Heh.
Ben var ya şunu görmekte çok zorlanıyorum. Teşekkür ederim. Oh.
Önemli değil abi.
on beş yaptık abi. Şimdi dostlar geri kalanını da şey yapacağız. Önce al sonra sezon sonunda geri ver Royal Pass'ından alacağız. Bu bayağı güzel oluyor aslında. Bedavaya geliyor gibi bir şey oluyor biliyorsunuz. Bunu alalım. Buradan üç tane alsak dostlar. Ee, olmuyor. Lan niye öyle oldu lan? üç, otuz, on beş, otuz, kırk beş. beş seviye kalıyor. dört tane alalım o zaman. Okey, bundan dostlar dört tane aldık. Bunu sezon sonunda geri alacağız bildiğiniz gibi. Royal Pass'ı da elli seviye kadar ulaştırdık.
Bedavaya fulledin yani abi.
Aynen, yani sezon bitiyor, onu geri alıyorsun Sezer oradan. O süper oluyor, mükemmel oluyor.
<chuckles> Ne güzel işte abi.
Aynen. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Burası zaten arkadaşlar, bak bu bombada ölüm mesajı olması lazım Sezer bu arada, onu söyleyeyim. İlk defa bir Royal Pass'tan ölüm mesajlı bir şey geliyor. O yüzden dostlar buna özel böyle mük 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 de bir çekiliş var. Onu söyleyeyim. Saygıdeğer suikastçı saçı, minimalist teknoloji başlığı, şeytan bakışı süslemesi, kan kırmızı kehribar el bom... Oğlum bu nasıl bir isim lan? Kan kırmızı kehribar <laughs> el bombası. Tesbih mi bu? Neyse. Ee, oha, kötü niyetli ruh uçak kaplama. <laughs> Estağfurullah. Yok, amino asitto. Biraz abartmışlar arkadaşlar. Ejderha alevi fedaisi. Of, iskeletli kan banyosu.
Güzelmiş bu arada abi.
<laughs> Oğlum bu <laughs> isimler güzel de bu isimler ne abi?
<chuckles> Harbi abi. Çok saçma <unintelligible> <chuckles>
Adamın anasını belleyen skin. Böyle isimler de gelir yakında. Ejderha alevi fedaisi seti ve başlığı da dostlar artı iki destansıyı almamız yetmiyormuş gibi. Setin inanılmaz güzel olması artı bombanın ölüm mesajlı olması bence mük. Bir bakıyorum hemen, kontrollerimi sağlıyorum dostlar. Evet. Harbiden bomba, evet, ölüm mesajlı gerçekten güzel.
Abi çok iyi bence.
P U B G Mobile arkadaşlar biraz ders alıyor demek oluyor bu yani. Bir şeyleri aslında biraz toplamaya başladı. Yani şu sete kim gerçekten hani şu anda bunu yapmıyor olsak, yeni Royal Pass'ı görmemiş olsak kim inanır ki şu set Royal Pass'tan geldi? Bana sadece açık yüreklilikle söyleyin harbiden. Şöyle kameramı kapattım. Şuna bir bakın abi, bu nedir ya?
Çok iyi abi ya.
Çok güzel set gerçekten. Şöyle hazır kamera kapalıyken şeyine de bakalım dostlar. Emojisine de bakalım. Zannedersem bu dostlar. Biraz kastı, bir daha baştan aldım. Emoji de güzel, gerçekten mükemmel abi. Benden tam puan aldı arkadaşlar. Uzun aradan sonra gördüğüm en iyi Royal Pass. Onun haricinde şimdi asıl zurnanın zırt dediği yere gelmek üzereyiz dostlar. Hemen şöyle bir altı. Ay bir de oha bu. Lan bu mu gelmiş?
Evet abi.
Aa, bir şey bekliyorduk biz. Küt saçlı kızı bekliyorduk. Hani e, hiç gelmedi ya Sezer böyle.
E biliyorum biliyorum abi o seti.
Aynen onu bekliyorduk. Ananı avradını. Allah, bu yüz var ya bu yüz. Geçen sefer alamayanlar Yardıra <laughs> yardır.
Direkt alacaklar abi. <chuckles>
Hani bu sefer harbiden affetmeyecekler. bin iki yüz U C'ye getirmişler harbiden var ya, inanamıyorum ya. Şuralarda neler var dostlar? Şimdi ben şeyi düşünüyorum, ne yapsam, nasıl yapsam acaba? Yani çekilişi nasıl yapsak? Geçen şey olayında patladık biliyorsunuz. Buradan bir şeyin çekilişini yaptık dostlar. Neymiş? Bunu full yapma şartı varmış. Büyük patlattı bize o konu. O yüzden bunu, yani bunu full yapmadan alamıyor musun? Sen bir baksana Sezer.
Neye bakayım abi?
Bunu e, sen mesela satın almaya tıkla, ne diyecek bakayım sana. U C zaten yok değil mi şu an? Ha tamam, süper.
Yok abi. Ee, rankımın otuz olmasını söylüyor abi.
Fullenmesi otuz mu?
Aynen otuzda veriyor.
Ha, fullenmesine de gerek yok yani çok.
otuzda direkt veriyor abi. Yani alabiliyor.
Royal Pass'ın açık olması gerekiyor mu acaba?
Aynen abi.
Ha, Royal Pass'ın açık olacak ve otuz seviye olacaksın.
Evet.
Vallahi arkadaşlar, yani ben buna girmiyorum. Buna neden girmiyorum dostlar? Dediğim gibi Royal Pass'ı açık mı otuz seviyem falan bayağı karışıyor o esnada. Ben direkt Royal Pass'ı fazlalaştırıyorum dostlar. Normalde beş tane yapardık. Bu sezon on tane diyelim. Şartlar her zamanki gibi dostlar. Kanala abone olup videoya like atıp yorumlara oyun içi I D'nizi ve aynı zamanda bir tane Instagram hesabı. Bu Instagram hesabını bırakmak aslında zorunda değilsiniz. Ki ben sonuçları atarken de bazen Instagram hesabı bırakmamış olsa bile kazandığını orada gösteriyorum. Bunun tek sebebi arkadaşlar, bir aksilik olursa mesela ben o I D'yi yazıyorum, o hesap çıkmıyor. Efendime söyleyeyim, I D yazıyoruz, Royal Pass'ı oluyor mesela, anlatabiliyor muyum? Bu gibi sorunlar olduğunda iletişime geçebilelim diye o Instagram hesabı gerekiyor. Bu kadar, haberiniz olsun. Ulan vallahi burada ters köşe olduk biraz ya. on kişiye dostlar Royal Pass şartları da söyledim, haberiniz olsun. Aman dikkatli yapın. Şurada saçı bekliyorduk. yüz olması beni bayağı bir şaşırttı. Bu destansı mı bu? Yok, bu değil artık. Anasının gözü derdim artık bu da destansı olsa.
<chuckles>
Şu asker seti bende yoktu. Bunu be-, ya bunun için sevindim. Çünkü mesela özel bir set gibi görünüyor harbiden. Bunu almayı deneriz önümüzdeki günlerde. Aa, artı iki destansı yok lan.
Aa, harbi abi.
Ana, çok önemli destansı. Dur bakayım, kasa masa gelmedi değil mi Royal Pass'la birlikte? Sadece Royal Pass geldi.
Yok abi.
Aslında kalan U C'yi basabilirim arkadaşlar oraya. Maça geçmeden hemen önce oradan bir destansı gelirse çok mutlu eder. Bu neymiş lan? Orada bir şeye bastım ben de, ben enteresan şeyler çıktı. Burası şey mi o Plus Plus muhabbeti?
Aynen abi.
Evet tamam, bunlar biz tamam bizle ilgili değil, pardon arkadaşlar. Şimdi yeni sezonun gelişiyle birlikte oyun içerisinde de bir şeyler yenilenmiş olabilir bu arada. Bu yenilikler içerisinde dostlar Galata Kulesi'nde o atlama şeyi geldi mi? Mesela bunlar da gerçekten soru işareti.
Kız Kulesi yenilendim abi.
Kız Kulesi yenilendi mi? Doğru. Bir de sizler mesela bu şu anki modu var ya, ona şey gelecekti mesela, o da gelmedi. Ona yetenek gelecek abicim.
Ne abi?
Hani geçen sezonki yetenekler vardı ya, market falan.
E, evet evet.
Onun bir de yenilenmiş şekli gelecek. Onlar oldu mu? Onlar da soru işareti dostlar. Şimdi biz şuradan bir destansı almayı deneyelim. Zaten U C'miz az. Denemekten zarar gelmez dostlar.
Usta abi.
Gelirse güzel olur. Şu mavi seti de dediğim gibi beğendim. Beleş hakkımız varmış. Var olanları banlayalım.
Lan buradan bir tane var değil mi? Bence U C ile de banlanabilir sanki ya şurada. Bir dakika şunları önce beleşleri bir geçelim. Bu set yokmuş, bu kalsın. Şimdi bir U C ile bir ban. Şu des özellikle destansları atmamız... Allah kahretmesin seni ya. Gider seti verir biliyorsun değil mi şunu?
Evet abi.
Of, şunu atabilseydik iyiymiş arkadaşlar ya. Biraz unlucky oldu bu.
Çıkar bence ya abi.
Valla ben yani bu Royal Pass içi sandıkta hiç güzel bir şey başaramadım bu sefer. O yüzden çok inanmıyorum ama senin güzel hatırın ve şansın. Gerçi senin söylediğin hiçbir şey çalışmadı bizde. <laughs> Onu, onu hatırladık.
<laughs>
Geçen bir şey demiştin, mahvolmuştuk mesela.
Ben bir şey demeyeyim abi en iyisi.
<laughs> Kar canavarı başlığı falan. Geçi bir kapat, ge-, geçi kapatınca nasıl açılıyor la bu? Ha, normal kasa gibi.
Normal san aynen abi.
Bu ne oğlum? Yine böyle <laughs> çıkıyor mu?
<laughs>
Ha, anlamsızmış. Yok arkadaşlar, vermeyecek bu ya, belli. Yani nereden destansı al, alsak kârdır kafasındayım ya dostlar biraz. O bu ara beni biraz zorta bağladı. Ee, alamıyorum. Yani öyle bir sorun oluyor. Neyse, bunu sezon sonuna doğru biriktirdiğimiz puanlarla bir şeylerle bir türlü o iki tane destansıyı çekmeye çalışırız. Güncel destansı sayısı da dostlar iki yüz kırk sekiz. Son elli iki. Yani yaza kalmaz ya. Yaza kalmaz. Böyle Mart Mart'ın sonu gibi tahminim şu an. Lafı çok uzatmıyorum dostlar. Hızlı bir şekilde sezonun ilk maçına geçelim. İnşallah ilkinden video olur da şöyle kill falan yüksek olunca böyle K D hayvan gibi görünüyor ya Sezer. O çok tatlı oluyor harbiden.
Evet evet abi o çok iyi.
Öyle bir şey olursa dostlar güzel olur. Biz bunun için dikkatli oynayacağız. Sizler de arkanıza yaslanın. Ben e, bugün özel şu A K'yi takmak istiyorum ya. Dur bakayım, hatta buz kalsın. Bunlar kal tamam tamam, sıkıntı yok. Bu A K kalsın, dur bakayım. Arkadaşlar sizlerin görmediği esnalarda Bulut dedi ki ne Messi'si, ne Neymar'ı, ne
Ben varım diyor ben.
Ben varım.
Mbappe'si, ben varım diyor ben dedi.
Ha,
Ee, ama sanırım ben diyemedim onu. <laughs> Çok kötü düştüm beyler.
A, a, aa.
A K'yi aldım ama.
benim karakter bug'a girdi abi, öldüm.
Tamam, olabilir olabilir Sezer. Öyle bug'lar yaşanır hayatta. Sen bunu kafana takarsan kardeşim
Oha.
Ada yukarı, yukarı bir çıktı, dikkat et.
olmaz. Olmaz.
Vurdum biraz.
İzin vermiyorum. O da baygın, o da baygın. Hepsini öldürüyorum beyler.
Dokuz nak abi.
Beyler bugün adamlara oyun yok. Sezonun ilk maçı. Allah kahretsin, çok adam.
Yukarıyı baydım.
Tamam.
Süpersin abi.
Aa, bir tane daha varmış. Bir
Oha çok adam.
tane daha varmış.
Beni de nakladı abi.
Ben tek idare ederim beyler.
Seyfe girdim. Girdik. <laughs> Sezer de girdi.
Oha, safe misiniz şu an?
Yok abi.
Yani çok da değil.
Ben sizin bittiğinizi ve yok olduğunuzu düşünüp kaçtım oradan.
Şu merdivene gelirsen abi safe olabiliriz.
Sezer biz oraya giderken bir dikkat et abi. A- adam geliyor mu lan?
Arkamızda abi adam.
Geliyor. Aa, adam geliyor. <laughs>
Abi ne oluyor şu an? Bir dakika.
Sen de abi onu.
Ben bu dünyadan değilim evladım.
Enteresan eski estetik sürgeri yapıyorum şu an.
<laughs>
Of. Allah'ım ne oluyor? Beyler erkeklerle geziyorum.
Bir bitmediniz ama.
Dur abi sakin ol.
Yavaş gez abi.
Ben mücadele başladım.
Beyler oynuyorlar.
Alırsın sen abi onları.
Diyorsun.
Erkeklerine göre.
Ananı avradını.
Of.
Of Ahmet.
Ne oluyor orada?
Ben makina mıyım oğlum?
Sen makinasın makina.
Ne oluyor orada? Şov yapılıyor.
Beyler ölüm mesajlarını görüyor musunuz?
Evet evet. Bir tane vurup bombayla düşürdün peşine. Nasıl yaptın onu bilmiyorum.
Üstüme oynuyorlardı. Bombayı beklettim. Birine öbürüne öbürüne filik attım sonra.
Abi eğer şey olacaksa, sıkıntı olmayacaksa biz quit diyelim mi istiyorsan?
Ne oluyor?
Hayır saçmalama sizler, gel estetik sürgeri yap.
Ha, tamam abi gidelim.
Biz quit diyelim, D C'de yayın ver abi. Şov izleyelim.
Beyler ben gidip kulübede pusuyorum şu an, gelin tamam mı?
Valla.
Tamam. <laughs> Geliyoruz abi.
Arka kulübeye gittim bak, o bölgeden çıktım, ölmek istemiyorum. yedi kilim var lan, daha şimdi düştüm.
Oha.
Bu nasıl ses? Abi ne olur dinleyelim.
Çok iyi. Ölme hakkın da var.
Arkadaşlar ölme hakkım da var. Ee, şimdi bizimkiler gelsin. Çok oğlum yedi kili ben ne ara aldım? Bul- Bulut yerden A K aldım düştüğümde. Ee, fight bittiğinde yedi kilim vardı.
Evet. Abi herkesi vurdun sen oradaki yani.
Evet evet çok iyiydi. Hadi sizi bekliyorum, gelin. <laughs> İntikam, intikam sandığımı açıyorum bir yandan.
Geliyoruz abi.
İntikam almışım da o sırada. Düşün her şey o kadar hızlı gelişti ki adam vurmuşum, bir daha vurmuşum.
Aa. Benim, benim şeyi vurmuşsun bizi vuranı. Onun sandığı.
Vururum onu.
Sandık açıyor bir yandan abi.
Evet evet açtım sandığımı da. Arkadaşlar takımımı bekliyorum. Umurumda olmaz. Like'ları basın. Ahmet buraya güzel bir şey yap. Like at, like atsın insanlar. <laughs> Ne bileyim bir anda çık böyle, böyle bir şey yap yani.
Çatıya iniyorum abi ben.
Ne bileyim bir şey yap. Beyler seri lootlayın, daha dönecek adamlar buraya.
Ben düştüm.
İsimlerimizi de gördüler, dönecekler. Yüzde yüz dönecekler, ona göre oynayın.
M G var abi.
M G oynamayacağım. Aa düştü biri galiba. Tepeden bir şey düştü.
En
Sandık, sandık.
Ha tamam.
sandık abi.
<laughs> Bu arada arkadaşlar galiba cayıyorum.
Burada ayak sesi var ne var?
Eski buzlu yara A K daha iyi gibi.
Ya bot var abi burada bak.
Ne diyorsun? Bedava kill çok tatlı gelecektir şu an. Geliyorum Bulut. Aa eksi var. Önümde.
Evet duydum.
Bot olma ihtimali yüksek.
Geldim abi. Bot abi.
Evet.
Bot.
Oğlum o ne? Arkamı döndüm Sezer, seni bot sandım.
<laughs> Doğru görmüşsün abi.
<laughs> Oğlum kendine şey yaptı.
<laughs>
Nasıl nasıl?
Doğru görmüşsün abi.
Sezer, Ahmet o, o müziği versem ben mimik yapsam o adama benzer miyim? O adamın mimikleri nasıldı?
Onu yapma taktiğini veriyordu. Onu izledin mi?
Yok. Böyle bak.
Ya nasıl bir görüntü var orada?
<laughs> Şöyle, şöyle gerçi kaşlarını şey yapıyor.
Gerçekten şu an kendimden utandım o mimikleri yaparken. O mimikleri sadece o adam yapsın bence.
Abi bence hazırız artık.
Nereye, nereye hazırız?
Çıkalım yani onu.
E gelecekler ama.
<chuckles> Ya gelecekler ama.
Gelmeyecekler mi sence? Bence gelirler.
Şey adam azalıyor ya o yüzden diyorum.
Bence bir posta gelirler.
Bilmiyorum şimdi.
Benim doğma hakkım var gerçi ama sizin yok. Bir posta gelmezler mi ya?
Vallahi gelirler diyorsan gelirler abi. <chuckles> Ben adam azalıyor diye dedim.
Bir şey diyeyim mi? Çaktırmazsak eğer bunlar loot'a bakarken çekeriz biz bunları uzaktan.
Evet şuradan.
Ananı satayım.
Ne oldu?
Ma- map'in içine girdim çıktım. Adam çatıda bu arada.
<chuckles>
Marketen de fişek attılar abi.
Görmüş galiba çatıdaki bizi. Oynasak mı lan Sezer?
Oynayalım abi.
Aşağı indi.
Gel. Oyna Sezer.
Tamam. Helal abi.
Karşıdan buraya sıkıyorlar.
Evet.
Nereden
Bir tane daha adam var
Sezer o arka
sıkıyor lan o?
galiba. Ses aldım.
taraf var, dikkat.
Aa, alt, altınızda adam var abi.
Ağaçtan sıkıyor. Şu ağaçta.
Bekle oğlum.
Ha, aynen altta var.
Bulut, Bulut bırak orayı.
Tamam tamam bıraktım ya. Duydum abi.
Molotof atıyorum.
Ben de bomba sıkıyor.
Benim kilim mi çaldı o?
Galiba.
Kaçıyor abi bir canı.
Bayıldı.
Helal abi.
Güzel. Uzağa bakıyorum ben bir yandan.
Kilin yok abi, şu an gelmesi lazım. Geldi mi?
Geldi geldi geldi.
Tamam abi.
Bu nasıl çatıya kondurdum ama bizi?
Çok iyiydi. <chuckles> Sen yapıyorsun.
Ya teknik. Technical. Ben burada fişeğimi atarım.
O ağaçtaydı bu arada uzaktaki. Görmüyorsanız.
Fişeğimi attım. Adamın fişeğine bakıyorum. O bakamadı. Oh A M R.
Oo.
Aldım kardeşim A M R'yi beleş.
Onu bir cezalandır abi o zaman.
Severiz abi.
Şimdi onu cezalandıracağım. Nerede o bulut?
Abi ağaç vardı orada bir tane tekli orada.
<laughs> Çok güzel de. Cami var abi.
Şey bir, ta- bir tane ağaç var abi zaten.
Aa harbi mi?
Tam ortada. Aynen.
Aa sol üst. Sol üst ne lan iki?
Oraya geçmiş yani. Ha oraya geçmişti.
Aa. Nasıl headshot değil? Of!
Aa!
Adamı bug'dan vurdum. Yemin ederim inşallah reportlamaz.
Oha gör, gördüm gördüm. Soldaki ona kanca atarak geç. Bak çıkıyor zıplıyor bir şeyler yapıyor. Geçti. Ayağı gözüküyor abi bir tane daha gelir mi? Aa çekti. Bak. <laughs> Çok iyi abi. Sezer bir kaldı orada. Sola gidiyor.
Şu an bizi hile sanıyorlar. Bir, bir kaldı evet.
Ha gördüm abi.
Body'ye de. İki body.
Tamam abi.
Oy baygın.
Buyur tamam. Bit ha bitmedi.
Gittim abi kilini.
Arkadaşlar Allah. Bir şey diyeyim mi? Yeni sezonda ban yersem şu an ilk maçtan çok üzülürüm. Yaptığım hataydı ya.
Peşine ben yiyeceğim senin yüzünden.
Ar bir şey diyeyim mi? Öleceğini bilsem yemin ederim, bak bayılacağını bilsem yemin ediyorum bütün samimiyetimle söylüyorum sıkmazdım. Ben niye sıktım biliyor musun? Ulan bayılırım ona hocam.
<laughs> Adam öldü ama.
<laughs> Vallahi arkadaşlar masum bir niyetle sıktım ya. Allah kahretsin, kesin ban yiyeceğim ya.
Ben bir de bug'dan çektim ben o sıra.
Kesin ban yiyeceğim bu arada.
Yemezsin abi ya.
Oha.
O ne? Ha. <chuckles>
<laughs>
Oğlum seni başka bir sandım zaten.
A V M aldım. <laughs> A M R iki mermili A M R attım.
Bulut abi sever abi Amer'i.
Abi Bulut sen o son mermilerden iş yapıyordun en son ama.
Nerede o?
Silahın güzelse bırakma hiç bence.
Ama M G ile şey var ya.
Tamam bırakma bırakma.
İnşallah.
Şurada adam var abi, gördün mü?
Marked a location.
İki kişi.
Gördüm.
Aa, gelmiş lan adam.
Of baygın.
Helal abi.
Oğlum bunlar yine onlar mı? Oynasak mı ya oraya?
Onlar olabilir evet.
Ben bir alttan bakayım abi oraya istiyorsan.
Lan
Siz gelin siz gelin ben
Gel abi.
bug'e
gidiyorum.
Bulut abi sendeyiz.
M G çektim. <chuckles> Ta- Taret gibi tararım orayı.
Tamam abi, dönüyorum etrafında.
Siz geçerseniz ben onları buradan vururum bu arada. Aha. Aha, aha. Baygınımı da tutmamıştı. Hepsi bana geldi killerin.
Evet, tutmamış. <chuckles> Ha sana mı geldi?
Oh, on dört kills.
Çok iyi.
Evet. Evet evet evet.
Almıyorum abi ben. İkili var.
Oğlum bunlar mal mı yine geldi buraya ya?
<laughs>
Aa, sıkıntılı tipler ha bunlar. <laughs> Manyak herif ya.
Lootlarını almaya geldi. <chuckles>
Abi. <laughs> Rahatsız herif ya. <laughs> Arkadaşlar gerçekten sıkıntılı tipler bunlar ya.
Aa teker almış şerefsiz. <chuckles> Adam o kadar kötü sıkıyor ki tekere sıkmış yanımız, yanındaydı zaman.
Hain.
Beyler Galata çok iyi konum aslında ama dolu olma şansı var. Benim doğum hakkı da artık zor oldu.
Doludur bence abi.
Evet doludur. O yüzden hiç riske atmayalım ya.
Mantıklı abi. Kilim falan iyi zaten.
Tabii canım kilim on dört kilim var, otuz yaşayan var. Artı ban yiyeceğim, hile yaptım.
<chuckles> Artı başlayacağım.
Yani yeni sezonun ilk günü oğlum duvardan vurma hilesi yaptım, adamı vurdum.
Elis yaptın abi. <laughs>
Oo çok kastı bende.
Oha kasıyor.
Aynen.
Hayatımda ilk defa hile kullandım, çok üzgünüm. Çok zor bu arada save zone'u. Hiç beğenmedim bu save zone'u.
Burası dolu
Marked a
bir puan veriyorum.
abi galiba araçlar.
location.
<laughs> Beyler biraz burada takılalım. Gelen geçen olacak burada.
Takılalım abi.
Hmm.
Marked a location.
Çatıda herif. Bayacağım, çeksenize.
Gördüm abi, bayıltığında çekerim.
Hangisini bayayım? Ya can yok, sıkın. Aynen. Galiba ben çektim, evet. İşte bu.
Ona da vurdum biraz abi.
Adam eksiltme hızımız ek ektedir arkadaşlar.
<laughs> yirmi yedi olmuş abi.
Adam dedi ki ne oldu abi? <chuckles>
Düşünsene iki arkadaşınla çatıdasın ve yanındaki bir anda düşüp bitiyor.
<chuckles>
Çok üzücü bir durum.
Dudağınız çınlıyor mu abi?
<laughs> Biraz çınlıyor o ara.
<laughs>
Bir çın sesi var ama Sezer çok derin etmedi yani. Ufaktan geçti.
Evet abi.
Yüzeysel yaptı.
Aa buraya sıkıyor galiba.
Şuraya adam geldi abi.
Bize mi sıkıyor?
Marked a location.
Aa orası ne lan?
İki takım var orada.
Oha en tepesinden, evet evet evet.
Aa, at mat geçiyor abi.
Oha ne oluyor oğlum orada? Bir dahil olma hissi geldi ama. Bir dakika lan, durun lan.
Çatı var.
Tam o çatıyı bayacaktım, korkuttunuz. Korkutma. Ürkütmeyin Ceylan'ı. Allah bizi başkası görmüş.
Ha, M S'ydi abi şurada.
Marked a location.
Aa yukarıdan buggy geliyor onlara.
Marked a location.
Gördüm. Smoklar ne iş? Ne oluyor oğlum orada?
Alana bak abi.
Alan iyi bence.
Bence de abi.
Body'ye de o yukarıdan bir tanesi.
Çatıdaki H S yedi. Evdeki pardon. Düştü.
Çok iyisiniz, çok iyisiniz.
Bak abi o.
Arkada bayağı fightlıyor bu esnada. Gerçekten enteresan. Yeter artık be.
<laughs> F on altı.
Ya yeter artık be kardeşim be. Safe zone'u gördün mü Sezer?
Gördüm gördüm abi.
Bu ne oğlum? Eve kafa mı?
Galiba abi.
O ev dolu mu acaba ya? Kesin doludur da. Düşünüyorum. Ha orası zaten orası.
Ya şu,
Ya son gireceğiz.
Aa U A Z çıkıyor sağda sağda.
Evet gördüm gördüm.
yukarıdan oynarız aslında abi de.
Marked a location.
Hangi yukarıda?
Şu yukarıdan çıkacağız işte abi oraya. Oradan aşağı şu evin solu sağ yeri var ya. Güzel bir yer var orada. Oraya alabiliriz.
Bunlar da öyle yapmış olabilir. Soldaki araç ne bilmiyorum. Sezer bir tık zort gibi abicim. Bu sarı basın da her an kafaya gidebiliriz.
Watch out!
Infoladığım yer alan abi.
Diyorsun.
Evet. Burayı
Aslında mantıklı.
Ya U- UAZ kafa atmış oraya.
söylüyordum işte abi şunları.
Marked a location.
Adam var kulübede.
H S'de araba arkası.
İki naka var abi orada.
Helal.
Can dönüyorum. Nasıl
Tamam.
Ben de döneceğim.
pusmuşlar görüyor musun? Ev bunları çaldı.
Tiplere bak ya.
Bir kaldı orada. Nasıl yatmışlar nasıl?
Molotof atacağım abi.
Tamam.
Attım bir tanesine.
Bulut arka gelebilir. Kulübe safe değil ki.
Bomba geliyor.
Bomba geliyor, dikkat edin, evet.
Ananı avradını.
Sıkıntı yok. Smoke'lasana Sezer orayı.
Kaçmasaymışım keşke.
Ben bakıyorum. Ben bakıyorum.
Yine bomba atıyor.
Canı yok.
Abi. Kaçtım bir canım
Geliyorum Sezer oraya.
abi.
Bu herif safe mi orada ya cidden?
Geldim.
Ben de güzel bomba attım da.
Ana.
Oha!
Tövbe yarabbim ya.
Tamam.
Smokluyorum burayı.
Nak abi.
Çok güzelsin. Bulut bana gel.
Geliyorum abi.
Sezer sen de orası abicim. Dikkat et.
Tamam abi.
Bomba at, yiyebilirsin ama. Hala nerede yatıyorlar orada onu bilmiyorum, biliyor musun?
Thank you.
Alan dışındayız abi, arkamız var.
Seri bir can dönmem lazım.
Alan dışındayız, arkamız var. Şey, e, kur, Sezer.
Efendim abi.
E, aslan var.
Siz atlayın abi aslana. Sezer sen de at, sen atla.
Tamam abi, support şeyde binemedim abi.
Ben yürüyerek yürümeye çalışıyorum. Çatı var.
Marked a vehicle.
Nak dersin abi şurada.
Marked a vehicle.
Arka, arkayla beraber sıktılar ya.
Üstümüz mü var Sezer?
A- aynen abi.
Atladı abi. D B S'i var abi, dikkat et. Gittim.
İçeride değil mi o?
Aynen aynen, içeride dışarı çıktı abi. Oynuyorlar.
Baygın D B S'ti.
İki nak abi.
Helal Sezer.
Ben de aldım. Yes! O şey varmış da.
Süpersin abi. Oynuyorlar.
Baygın D B S'ti.
İki nak abi.
Helal Sezer.
Ben de aldım. Yes! O şey var.
Süpersin abi. Kit basayım abi, alacağım seni.
Tamam, sıkıntı yok. iki iki vs iki kaldık, oynamamaları lazım.
Helal olsun abi size.
Oynuyor abi. Sen şu şuraya çıksana abi.
Ta, geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim.
Marked a location. Thank you.
Sezer alan değilmiş ya, tamam iyi. Aman aman aman.
Oha. Sen alırsın abi. Süpersin abi, çatıda atladı. Benim olduğum yer.
Sezer'in yanında.
Ne diyorsun ya? Safe zone dışından. Allah kahretsin. Sola geçti sandım biliyor musun? Ah lan.
Ah be. Çok iyiydiniz ama.
Arkadaşlar hak etmedik ya.
Aşırı iyiydiniz. Sağdan Sezer iki boyu, sen soldan.
Ah lan. Çok üzgünüm şu an dostlar. Vallahi umarım keyif almışsınızdır. Gerçekten nefeslerin tutulacak güzel bir maç döndü. Bu tarz maçlar gelsin. Bakın sezon yeni başladı. Böyle kasa açılımı falan olmadan ekipli maçlar gelsin diyorsanız biz böyle bunu yayın tadında böyle üç beş gameplay şeklinde atabiliriz. Haberiniz olsun çünkü gerçekten keyifli maçlar dönüyor sezon başlarında. Yorumlara fikirlerinizi bekliyorum. Üzgünüm, gerçekten üzgünüm. Elimden, elimizden geleni yaptık harbiden takım olarak. Herkes mükemmel oynadı. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.